Bayramınız mübarek olsun.
Kalpler vardır sevgiyi yaşatmak için, insanlar vardır dostluğu paylaşmak için ve bayramlar vardır sevgiyle kucaklaşmak için. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ege FM Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Uysal. Şeye kadir olan Yüce Allah bizleri doğru yoldan ve sevdiklerimizden ayırmasın. Hayırlı ve bereketli Ramazan bayramları dileğiyle.
Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Hasan Hüseyin Coşkun.
Bu bayramda gönlünüz dertlerden arınmış, tüm gözyaşlarınız dinmiş olsun. Yüzünüzde hep gülümseme, kalbiniz huzurla dolsun. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Turgutlu Tuhafiyeciler Odası Başkanı Murat Çiçek.
Bayramınızı tebrik eder, size, ailenize, ülkemize ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini dilerim.
Salih Tavukçuluk, Salih Özakman.